Recep ne oluyor?
Yol yok abi. Başka yol yok.
Ahali. Çekilin. Bak şimdi gitmem. Yarın giderim. Ama giderim.
Gitme be Sadık.
Gitme be Sadık abi.
Bana bu köyde ekmek yok ki aslanım. Daha da mühimi saygı yok. Ne için duracağım?
Abi, sensiz olmaz bu köy.
Niye olmasın aslanım?
E, eksik kalırız abi.
Sadık, bizim hatamız kardeşim. Bir aferin için senin kalbini kırdık. Yapma.
Hı. Gitmesem umurunuzda bile olmayacaktı Mustafa Ali.
Vallahi sen beni göndermedin. Ben de seni göndermiyorum Kahya Bey.
Seni sevmezse gitmene karşı durur muyduk?
Mösyö Sadık, ben senden çok şey öğrendim. Vallahi ama unuttum bildiklerimi. Yeniden öğrenmem lazım.
Anam hayatta olaydı, bana bir kardeş doğuraydı, seni doğurmasını isterdim. Bu köyde senden daha has adam yok. Bu köyün en has adamı sensin. Anladın? Herkesin gözü önünde senden özür diliyorum. Özür dilerim. Kal.
Vardır hanımım, vardır. Allah aşkına bırakın. Eylemeyin beni ya. Kimsenin bana ihtiyacı yok burada.
Sadık, Yadigar'ı unutmuşsun. Oğlum, aş tuzsuz, söz sazsız, bu köy sensiz olmaz. Sadık, köyün hiçbir şeye ihtiyacı yoksa senin namene ihtiyacı var oğlum. Yoksa dertten biteriz. Ha? Ha şöyle. Bak, gel, gel.
Sadık. Sadık. Gel. Yine kahya ol. Gel. Ha? Dön. Hı.
Aynen. İhtiyacımız var sana çiftlikte.
Şunu da yanına al. Çalıştırırsın. Olur mu? Ne diyorsun? Eh, işte bu. Hadi bakalım. <laughs>
E haydi.
Monsieur Sadık. Nefes o.